Şimdi zindanların olduğu bölgeye geldik değerli izleyenler. İlk şey disiplin hücresi diye geçiyor. Disiplin hücresi zindanı ne demek? Toplum içerisinde yüz kızartıcı, tecavüz, cinayet, taciz gibi suçlardan veya koğuşlarda sıkıntı yaratıp uyarı cezası aldığı halde aynı davranışları tekrarlayanların cezalandırıldığı bir koğuş burası. Çok karanlık, soğuk ve sıkıntı veren tek kişilik hücre odaları değerli izleyenler. Tecavüz eden de böyle bir yerde kalsın zaten değerli izleyenler.